Göz göze bakınca ne görüyorsun? Bir sır mı, bir duvar mı? Erkeklerin içindeki sessizliği hiç duydun mu? Herkes konuşur ama kimse gerçeği bilmez. Erkekler neden anlaşılmıyor? Cevap karanlıkta saklı. Bugün gizemli köşede bu sırrı açığa çıkarıyoruz. Hazır mısın? Ya da daha doğrusu erkekler neden bu kadar sık mesafeli, sanki bir şeyler saklıyorlarmış gibi soğuk, buz gibi bir ifadeyle ya da sadece kayıtsız olarak görülüyor? Bu algının ardında yatan gerçek ne? Gerçekten biz böyle miyiz? Yoksa insanlar bizi yanlış mı anlıyor? Belki de her ikisi de doğru olabilir. Şununla başlayalım. Sessizlik. Çoğu erkek kelimeleri seçmez. Onlar için kelimeler duyguları ifade etmenin en doğal yolu olmayabilir. İçimize atarız. Duygularımızı dışa vurmak yerine içimizde biriktiririz. Konuşmak yerine geri çekiliriz. Sorunlardan kaçmak değil, sadece kendi içimizde çözümler aramaktır belki de. Paylaşmak yerine sadece yutarız. Sanki duygularımızı paylaşmak bir zayıflık göstergesiymiş gibi. Ama neden? Bu sessizliğin, bu geri çekilmenin, bu yutkunmanın sebebi ne? Çünkü küçüklüğümüzden beri sürekli duyarız. Gerçek erkekler ağlamaz. Bu cümle zihnimize kazınan bir yara gibi. Duygularını belli etme. Sakla, gizle, kimseye gösterme, güçlü ol. Her zaman her koşulda güçlü olmak zorundasın. Bu yüzden tuğla tuğla duvarlar öreriz. Kendimizi korumak için, dış dünyadan soyutlamak için, içimizde olup bitenleri saklamayı öğreniriz. Bazen kendimizden bile. Duygularımızı bastırmak, onları yok saymak, kendimize bile itiraf edememek. Bu yüzden biri bizimle konuşmaya çalıştığında ve o duvara çarptığında bu umursamadığımız için değildir. Aksine belki de çok fazla umursuyoruzdur. Sadece bu duvar yıllardır oradadır. Onu yıkmak zaman, sabır ve çok fazla güven gerektirir. Bu güveni inşa etmek o duvarı yıkmaktan bile daha zor olabilir. Şimdi başka bir şey var. Farklı dil, farklı duygular. İletişim kurarken kullandığımız araçlar farklı olabilir. Birçok kadın kelimelerle konuşur. Birçok erkek mi eylemlerle, sözler yerine davranışlarla sevgimizi, ilgimizi gösteririz. Seni seviyor muyum diye sor, cevap vermeyebilirim. Belki de o an kelimeler boğazıma düğümlenir. Ama arabanın kapısını açarım. Bu benim sana değer verdiğimi gösterme şeklimdir. Seni eve kadar bırakırım.
Güvende olduğundan emin olmak isterim. Eğer hastaysan ilaçlarını alır ve yanında sessizce otururum. Senin için orada olduğumu bilmeni isterim. Bu benim önemsediğimi söyleme şeklim. Konuşulanla ilgili değil, yapılanla ilgili. Eylemlerim, sözlerimden daha çok şey ifade eder. Ama bazen bu eylem dili anlaşılmadığında her iki tarafı da incitir. Farklı dilleri konuşmak yanlış anlaşılmalara yol açabilir. O artık beni sevmiyor musun diyebilir. Ama ben oradayım, sadece farklı bir dil konuşuyorum. Aynı duyguyu farklı şekillerde ifade ediyoruz. Şimdi erkeğin görünmez yükünden bahsedelim. Omuzlarımızda taşıdığımız kimsenin görmediği ağırlıklardan. Toplum bizden korumamızı, güçlü kalmamızı, para kazanmamızı, her şeyi düzeltmemizi bekler. Bu beklentiler üzerimizde büyük bir baskı yaratır. Ama herkesin unuttuğu şey şu, erkekler de incinir. Biz de insanız, biz de acı çekeriz. Erkekler de sevilmek ister. Şefkate, ilgiye, anlayışa ihtiyacımız var. Ama neredeyse hiç yüksek sesle söylemeyiz. Çünkü söyleyemeyiz, söylemeye cesaret edemeyiz. Neden? Çünkü zayıf görünmekten daha korkutucu bir şey yoktur. Toplumun bize dayattığı bu korku bizi esir alır. Bu korku en derin yalnızlığı yaratır. Bu yüzden yanlış anlaşıldığımızı hissederiz, konuşamadığımız için değil, kimsenin bizi gerçekten dinleyeceğini düşünmediğimiz için. Kimsenin bizi anlamayacağına inandığımız için. Peki cevap ne? Bir erkeği anlamak istiyorsan ona hissetme izni ver. Ona duygularını ifade etme özgürlüğü tanı. Şunu söyle. Açıklamak zorunda değilsin. Buradayım. Seni yargılamayacağım, sadece dinleyeceğim. Her zaman güçlü olmak zorunda değilsin. Yorgun olmak sorun değil. Yorulmak, insan olmanın bir parçasıdır. Bir erkek kendini güvende hissettiğinde açılır. Yargılanmayacağını bildiğinde, anlaşıldığını, kabul edildiğini hissettiğinde. İşte o zaman sonunda duyacaksın, evet, ben de yorgunum. Sadece sevilmek istiyorum. O zaman o duvarlar yıkılmaya başlar. Sonuç mu? Erkekleri anlamak istiyorsan söylenmeyeni duymayı öğren. Satır aralarını okumayı, sessizliğin dilini çözmeyi öğren. Çünkü bazen duygular kelimelere dökülemez. Onları gözlerinde, sessizliğinde, yakın duruşunda bulacaksın. Onların eylemlerinde, davranışlarında saklıdır. Her erkek sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Kendi dilinde, kendi yöntemleriyle. Asıl soru şu, dinliyor musun? Gerçekten duymak için çaba gösteriyor musun? Abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri konuları ele almaya devam edeceğiz. Bir dahaki sefere başka bir gizeme dalıyorum. Kadınlar neden ilgiye doymuş gibi davranıyor? Bu sorunun cevabını arayacağız. Bir sonraki bölümde Gizemli Köşe'den görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.